Merhaba arkadaşlar. Benim adım Parcan. Ben bir yürüme engelliyim. Engel dediysem sadece bacaklarımı kullanamıyorum o kadar. O yüzden beni tarif etmek için lütfen engelimi kullanmayın. Belki yürüyemiyorum. Ama tekerlekli sandalyem sayesinde birçok yere gidebiliyorum. Hatta geçen gece rüyamda onunla bir yarışa bile katıldım. Büyük bir stadyumdaydık. Alkışlayan, çığlıklar atan seyirciler arasında rüzgar gibi gidiyordu. Çok heyecanlandım zorluklar da yaşadığım oluyor. Bugün biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Hazır. Siz de buradayken biraz konuşsak fena olmaz yani. İsterseniz önce en başından başlayalım. Siz engellilik ne demek biliyor musunuz? Engellilik doğuştan veya sonradan herhangi bir nedenle bedensel, zihinsel, ruhsal, duyusal ve sosyal yeteneklerin çeşitli derecelerde kaybedilmesidir. Hastalıkları ve kazaları da unutmamak gerekir tabi. Peki engel ne demek? Mesela benim için yürüyememek bir engel. Ama benim bir tekerlekli sandalyem var. Bakın işte bu. Bunların tamamen otomatik olanları da var. Ben tekerlekleri kollarımla çevirerek tek başıma kullanabiliyorum. Başlarda biraz yorucu oldu ama artık alıştım. Ve bu sayede şimdi gerçekten güçlü kollarım var. Bu arada sizi Parsu ile tanıştırayım. Parsu bir görme engelli. Arada sırada birlikte dolaşmaya çıkıyoruz. Böyle günlerde ben onun gözleri oluyorum. O da benim bacaklarım. Tam bir takım çalışması yani. Bazen hiç tanımadığım insanlar da sandalyemi itmek için yardım teklif ediyor. Doğrusu nazik teklifler benim de çok hoşuma gidiyor. Bakın size çok önemli bir tavsiyem var. Engelli birine yardım edeceğiniz zaman mutlaka nazik bir şekilde izin alın ve çok ama çok dikkatli olun. Yoksa istemeden de olsa ona zarar verebilirsiniz. Bakın tıpkı benim gibi diğer engelliler de engelleri aşmanın bir yolunu buluyorlar. Evet, benim gibi engelleri olan birçok arkadaşım var. Göremeyen, işitemeyen, yürüyemeyen, konuşamayan, kolları olmayan ya da dinsel engelli milyonlarca insan var. Aileleri de işin içine katınca sayı iyice büyüyor. Biliyorum, siz de şaşırdınız. Çünkü etrafta çok fazla engelli görmüyorsunuz. Bunun bazı sebepleri var en başta ön yargı, bilgisizlik, korkular. İşte asıl zor engeller bunlar. Ardından mimari tabii ki. Yüksek kaldırımlar, dik merdivenler, daracık kapılar. Bitmedi. Otobüs, tren, dolmuş ve okul servisleri gibi ulaşım araçları, sinemalar, tiyatrolar, alışveriş merkezleri ve asansörler. Kaldırımlardaki arabalar, reklam panoları, hatta bazı trafik tabelaları bile. Of, of. Maalesef engelliler düşünülmemiş. Unutmadan söyleyeyim, bazı kaldırımlara iniş çıkış rampaları yapmışlar ya, işte o rampalar hem engellilerin hem bebek arabası taşıyanların hem de bisikletli çocukların hayatını kolaylaştırmak için yapılır. Ama sayıları henüz çok yetersiz. Üstelik bazıları gelip hiç düşünmeden bu rampaların tam da önüne park edebiliyorlar. Alışveriş merkezlerindeki engelli park yerlerinde de aynı sorun var. Geçen gün babamla tam bir saat arabanın içinde beklemek zorunda kaldık. İşte bu sebepler yüzünden birçok engelli arkadaşımız evden dışarı çıkamıyor. Hatta bazılarımız okula bile gidemiyor. Ve inanın bu duruma canımız gerçekten çok sıkılıyor. Böyle olunca da bazı engelliler zaman zaman kendilerini mutsuz, dışlanmış ve değersiz hissediyor. Ama değiller. Sakat, özürlü, kötü ya da işe yaramaz hiç değiller. Toplum içinde sevgiyi, ait olmayı ve güven duygusunu hissettiğimizde yani mutlu olduğumuzda bütün bu engeller buz gelir. Bir müzisyen, bir öğretmen, bir aşçı, bilim insanı, ressam ya da rekortman bir atlet olabiliriz. Şaşırdınız mı? O zaman sizi biraz daha şaşırtayım. İşte size yepyeni bir kelime. Paralimpik. oyunlar. Bu size tanıdık geldi mi? Paralimpik demek, paralel olimpiyat demektir. Engelli sporcuların yarıştığı olimpiyat oyunları demektir. Yani olimpiyatlar neredeyse paralimpik oyunlar da orada demektir. Size az önce bahsettiğim göremeyen, yürüyemeyen, kolları olmayan ya da zihinsel engelli insanlar vardı ya, onların sesini duyar gibi oldunuz mu? ki oynadığı büyük şampiyonalar. Şimdi sayamadığım daha başka birçok dalda spor yapıyorlar. Ve belki inanmayacaksınız ama kurdukları bazı rekorlar olimpiyat rekorlarına yaklaşıyor. Yani insan engel engel tanımıyor arkadaşlar. Ben basketbol oynuyorum. Antrenmanlar çok zevkli. Antrenörümüz bize... Spor bir var olmak Diyor her gün kendi rollerimizi yeniden durmaya çalışmalıymışız. Önemli olan yapabileceğinin en iyisini yapmakmış. Bence çok doğru. Deminden beri birçok şey anlattım ama en önemlisini en sona sakladım. Engelli insanlar birçok şeyi gayet iyi yapabilir ama kendimden biliyorum ki en çok istediğimiz şey dışarıda, hayatın içinde hep birlikte olabilmek, yeni arkadaşlar edinmek, onlarla şöyle bir tur atmak oyunlar oynamak, birinin sırdaşı olmak, bir hastanede oturup bir dondurma yemek ve bunları sık sık yapabilmek hiç fena olmazdı doğrusu. Bütün bunlardan mahrum olduğumuzda, evden dışarı çıkamadığımızda kendimizi gerçekten kötü hissediyoruz. Ayrımcılığa uğramış gibi. Biliyorum yapmazsınız ama sanki siz ve biz ayrımı yapılmış gibi hissediyoruz. Oysa öğretmenimiz her zaman... insanlar arasında biz siz onlar diye bir ayrım olmadığını fark ettiğiniz zaman... ...dünyada engel diye bir şey kalmayacak zaten. Diyor. Bir de diyor ki... Engeller hayatı durduramaz. Çünkü insan engel tanımaz. İşte ben en çok bunu seviyorum. Söylerken bile heyecanlanıyorum. İnsan engel tanımaz. Vay be! Hepimiz büyük ve kalabalık bir aileyiz. Hiç kimse engelinden dolayı dışında kalmamalı. Neyse şimdilik hoşça kalın. Umarım en kısa zamanda görüşürüz. Mesela bir pastanede. Nasıl fikir ama? Ha, benim dondurma limonlu çilekli karışık olacak. İlk giden sipariş etsin diye söyleyeyim dedim.